Bugün <clears throat> fiziğe yön veren büyük bilim adamı Einstein'dan bahsedeceğim. Einstein'ın temelde üç tane kuramı var. Bunlardan birincisi kütlenin değişim formülü. İkincisi ise enerji formülü. Enerji eşittir mc kare diye belirlediği bir kuramdır. Üçüncüsü ise izafiyet teorisidir. Einstein'ın kütle değişim formülü bence çok şey veya çokça bilimsel bir bulgu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Einstein kütle M eşittir M0 1 bölü 1 eksi V bölü C diye bir formül vermiştir. <clears throat> Bu formüle baktığımızda V diye nitelendirdiği cisme verilecek hız, C de ışık hızıdır. Bu formülde altında 1 bölü 1 eksi V bölü C dediğinde Einstein kütlenin hız değiştikçe artacağını ifade etmektedir. Ama biz deneylerle görüyoruz ki kütle anlamında kütle değişince ağırlık da değişecektir. Çünkü kütle M çarpı yer çekimi ivmesi olan G olduğuna göre sürekli dünyada kütlenin artmış olması gerekiyor. Artması gerekiyor. Dünya belirli bir hızla gidiyorsa o zaman sürekli kütlesinin artması gerekiyor. Hadi diyelim dünya böyle bir şeyle karşılaşmıyor ama cisme hız verdiğimizde kütlesi, yani aynı zamanda ağırlığının sürekli artmış olması gerekiyor. Yalnız şöyle bir şey var. Kütle dediğimiz doğanın, ağırlık doğanın bir verisi ama kütle dediğimiz doğanın bir verisi değil.
Newton'un ağırlığın yer çekimine bölünmesiyle bulunan bir değerdir. Yani bir doğanın yarattığı bir değer değildir. Üstelik kütle ağırlığın yer çekimi kuvvetine bölünmesiyle bulunmuş bir değerdir. Yer çekimi ivmesi ise Newton'a göre yükseklik değiştiğinde değişecektir. Değişiyor da zaten. Yani bir dağın eteğindeki cismin ağırlığı dağın tepesindeki ağırlıktan her zaman azdır. Az olmalıdır. Zaten Newton bunu ispat etmiştir. Yani şunu söylemek istiyorum. Kütle değişmektedir zaten. Hızla ilgisi varsa da değişkenliği zaten var. Kendisi de bir doğanın var ettiği bir şey olmadığı için değişmesi çok doğaldır. Ağırlığı değiştiği için değişmesi de çok doğaldır. Yaptığımız deneylerde şunu görüyoruz. Kütle, ağırlık, kütle ağırlığa bağlı olarak değiştiğine göre ama ağırlık zaten sürekli değişmektedir. Nasıl değişmektedir? Tabii uzun bir izah gerekliliği var. Dünyanın yaratılıştan itibaren bir hareketi var. Bu hareketin özelliğini, yönünü, niteliğini bilmiyoruz. Ama öğretilenler sadece dünya kendi etrafında ve dünyanın etrafında, güneşin etrafında döndüğünü söylüyorlar. Bu hiç de doğru değildir. Dünya bilemediğimiz bir hareketi yapmaktadır. Bu gidiyor mu? Yoksa gittikçe geri mi çekiliyor? Onu bilmiyoruz. Ama gördüğümüz bir şey var. Deneyler, uzun zamanlar yaptığımız deneyler, bir kütle durduğu yerde, yani var olduğu yerde dünyanın konumuna göre ağırlığı azalmakta, ağırlığı çoğalmaktadır. Bu tabii çok önemli bir şey. Einstein bunu görememiş. Görememiş ve böyle kuramsal olarak bir tane kütle formülü vermiş. Ve ben kütle formülünün yanlış olduğunu düşünüyorum.
Çünkü yaptığım deneyler zaten kütle değişiyor. Yani çünkü ağırlık değişiyor. Ağırlık artıyor ve eksiliyor. Örneğin uzaya atılan giden bir cisim uzayda ağırlığı olmuyor. Ağırlığı olmayınca kütlesi de olmaz. O zaman kütle diye bir şey yok. Bence ağırlık diye de bir şey yok. Niçin yok? Eğer ağırlık dünyanın bir cismi çekme kuvvetidir. Eğer onu çeken bir kuvvet yoksa ağırlık yoktur. Ağırlık olmayınca kütle de olmaz. Bu konuda ileride daha başka şeyler de anlatacağım. Einstein'ın ikinci bir kuramı enerji eşittir mc karedir. Burada da yine cismin kazanacağı enerji, maksimum enerji, kütle çarpı ışık hızının karesidir. Şimdi Newton kinetik enerjiyi 1 bölü 2 mv kare diye vermiştir. Bu bir hesapla verilmiştir. Yani bir taş yüksekten yere düştüğü zaman yerdeki enerjisi onun yüksekte olduğu potansiyel enerjiye bağlıdır. Potansiyel enerjiden yüksekliği hesap ettiğimizde 1 bölü 2 mv kare bulunur. Matematiksel bir işlem. Yani ama deneyler göstermiştir ki potansiyel enerji yaklaşık olarak <clears throat> yere düşmekte olan cismin kazandığı hız dolayısıyla kinetik enerjiye eşittir. Yani bir cisim yüksekten düşerken yaptığı iş aşağıdaki kinetik enerjiye bağlıdır. Yani kinetik enerjiye eşittir. Newton'un kanunu. Burada <clears throat> Einstein enerjiyi kütle çarpı ışık hızının karesidir diye tanımlamış. 1 bölü 2 deseydi ne olurdu? Yani 1 bölü 2'yi kaldırarak maksimum hız 2, yani ışık hızı maksimum hızdır, değişen bir şey olmazdı. Yani yarısı demek veya bütünü demek deneyemeyeceğimize göre çok da büyük bir kuramdır diyemiyorum. Einstein'ın üçüncü kuramı ise izafiyet teorisidir. İzafiyet kuramıdır. Bu izafiyet kuramında zamanın değişken olduğunu söylüyor. Çok önemli bir olay.
Ama aynı zamanda zamanın dördüncü boyut olduğunu söylüyor. Bu çok büyük bir iddiadır ve çok büyük bir fiziki değişimi gösterir. Dünyaya yeni bir yön, yeni bir çizgi verir bu. Fiziği yeniden kavramlaştırmaya çalışır. Yalnız şöyle bir şey var. Einstein bu teoriyi ileri atarak insanlık atmıştır ama bunu atarak fiziğe yeni bir yön verememiştir. Nedeni de şu: insanlık bu kavramı anlayamamıştır. Kavrayamamıştır. İzafiyet teorisini izah etmeye çalıştıklarında işte hızlı giden bir trende birisi varsa, duran bir adam ışığı yaksa, trendeki adam ışığı bir müddet sonra algılar. Yani bu zamanın değişimi değildir. Bu hızla bağlı olarak insanların algılamasını değiştiren bir kural. Ama bu kuralı izafiyet teorisi zaman değişiyor demekle izah etmek mümkün değildir. Bir de saatin döndüğünde, çok hızlı döndürüldüğünde işte saatin değişeceği düşünülür. Şunu söyleyeyim. Saat bir zaman dilimi gösteren araç değil, aygıt değil. Zaman süreyi tanımlayan bir birimdir. Güneşin ekvatorda doğduğu bir noktada iki defa göründüğü veya doğduğu noktadan ikinci bir defa daha aynı noktada doğmasına geçen süreye biz kendimiz gün demişiz. Ve bu günü dilimlere bölmüşüz. Mesela Romalılar bizim gibi bölmezler. Mesela onlar için 24 saat yoktur. Saati daha geniş anlamda tanımlamışlardır. Bizler ise 24'e bölerek bir saati bulmuş, saati de bulduğumuz bu saati de açılara bölerek dakika, saniye, saliseleri bulmuşuz. Yani bizim oluşturduğumuz bir kavram.
Bu zamanı göstermez. Bu sürenin dilimlerini, yani sürenin birimini gösterir. Kilogram gibi mesela belirli bir ağırlık 1 kilogram diye tanınmış ve onu saklamışız ve o ona bağlı olarak kilogramın üst katları ve alt katları, metrede de böyle. İşte kilometre, metre, santimetre, dekametre filan, desimetre filan diye şeylere bölmüşüz. Bu bizim insanoğlunun kendine kolaylık olsun diye bir standartizasyon yaratmak için kullandığı birimlerdir. Bunlar doğanın verileri filan değildir. Doğa böyle bir kilogram var etmemiş ve kilogramın üst katları, alt katlara, metrenin üst katları, alt katları diye bir şey vermemiş. Doğada böyle bir birim yok. Doğada sadece bir birim vardır. Dairenin çapının <clears throat> çevresine oranı 2 piredir. Pidir. Doğanın sadece bir birimi var. Bir başka birim yoktur doğada. Ağırlıkla ilgili bir birim ben bilmiyorum. Doğanın var ettiği bir birim bilmiyorum. İşte insanların saati zaman diye algılaması, saati zamanın bir birimi olduğunu algılaması, sürenin bir bilimi ile karıştırmaları sonucunda zaman değişkenliği anlaşılamamaktadır. Anlaşılmamıştır. Einstein'ın zaman bir boyuttur dediği ve zaman değişken dediği çok önemli bir olay ve dünyayı yeniden keşfetmenin temel özelliği olmasına rağmen bunu bilememişlerdir. Bizlerin kütlenin değişimini incelerken şöyle bir olayla karşılaştık. Ağırlık durduğu bir yerde, herhangi bir yerde duran bir cismin ağırlığı dünyanın konumuna göre değişmektedir. Ama bir şey daha değişmektedir. Mesela ağırlığı değişiyor diye cismin hacmi değişiyor mu? Durduğunuz yerdeki bu değişimler gösteriyor ki hacim de değişmektedir. Ama uzaya atılan bir cisimde ağırlık değişirken hacim değişmemektedir. O zaman iki olay var. Değişimi yaratan iki olay var. Birisi hacmi de değiştiriyor, öbürü ise sadece ağırlığı değiştiriyor.
Bunu araştırırken şunu gördük. Süreç içinde, saniyeler içinde cismin ağırlığında ani değişmeler oluyor. Günün saatlerinde de değişmeler oluyor. Günlük değişim oluyor. Ama saniyenin içindeki değişik değişimler bize şunu algılattı. Eğer dünyanın hızındaki bir değişme dolayısıyla, değişim dolayısıyla ağırlık değişiyorsa, dünya ani hacimsel değişimler yapsa çok büyük olaylar olur. Ya da salıntı yapmış olması lazım. O zaman büyük okyanuslarda veya başka yerlerde çok büyük olarak dalgalar oluşabilir. Oluşmalı daha doğrusu. İvme doğmalı. Biz kendimizce yani ki buna şunu söyledik. Zaman değişiyor. Hızı zaman değiştiriyor zaten. Zaman değişince siz örneğin 5 birim zamanda 105 birim zamanda 10 metre bölü saniye gidiyorsanız zaman kısaldığında bir birim saniyede 20 metre bölü saniye gidersiniz. İşte o zaman ancak dediğimiz olay gerçekleşebilir. Çünkü zamanı algılamak bir başka biçimde mümkün değil. Hızı da algılamak bir başka, yani hız gibi hızı da algılamak mümkün değil. Hızı algılayabilmeniz için sabit bir nokta olmalı. O noktaya göre kendinizi değerlendirmeniz lazım. Yani gemideki bir insanın karayı görmediği zaman gittiğinin farkında olmaz. Eğer dalga yoksa, başka bir etken göstermezse. Sanki gitmiyormuş gibi hisseder. Bunun nedeni hızı algılamak bir sabit noktayı görmekle olur. Bir noktaya göre kendinizi kıyaslarsınız. Zaman da böyle bir şey. Zaman kendisini bir başka şekilde ifade edeceğini, yani anlaşılacağını düşünerek böyle söyledik. Çünkü şöyle bir şey oluyordu. Zaman değişimiyle oluşan olaylar gökteki uçağı da etkiliyordu. Yerdekini de etkiliyordu. Her şeyi etkiliyordu.
Eğer saniyesel değişimle ya zamansal değişim hızı artırıyorsa uçakta ani olarak oluşan hız dolayısıyla cihazda, motorlarında ısınma olacaktır. Çünkü bu boyut çok büyük hızları meydana getirir. Ama bu çok kısa zamanda 5 saniyede 6 saniye sürüyor. Onun için anlamanız mümkün olmuyor. Ama uçağın hararetine baktığınızda veya arabanın hararetini o anda bakabildiğinizde harareti artmış olacaktır. Şunu söylemek istiyorum. Bu ancak bizim bilemediğimiz ama dünyayı sarmış olan bir şeyin sürekli değişkenli, sürekli demeyelim, ani değişkenlikler göstermesinden kaynaklanabilir. Aksi halde böyle bir olaya şahit olmamız mümkün değil. Yani büyük bir depremde, kayma depreminde, örneğin Türkiye'de olan bir depremde Amerika'daki insanlar, Amerika'daki uçak, gökteki uçak, oradaki araba, her şey etkilenir. Her şey, insan etkilenir, bitkiler etkilenir, her şey etkilenir. Bunu ancak etkileyebilecek tek neden dünyanın hızında ani değişiklik yaratan bir şeyin olması. Biz de buna zaman dedik. Ama zaman saatin dilimlerini değiştirmez. Saatin gösterdiği süreyi değiştiremez. Eğer değiştirirsek o zaten saat birim olmaktan çıkar. Birim değişmezlik ifade eder. Einstein'ın izafiyet teorisi bence dünyanın yeniden ama yeniden fiziği sorgulaması ve fizik kurallarını yeniden değiştirmesi demiyorum. Yeni bulgulara ulaşmasını sağlayacak bir kuramdır. Bu kuramı doğru anlamak lazım. Eğer doğru anlamıyorsak bu kuramdan istifade edemiyoruz ve edilmemiştir. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim.